Bugün sizlerle birlikte çok ama çok değişik bir adaya bakacağız. Arkadaşlar bu ada çok ama çok değişik. Bu adaya girince nelerle karşılaşacağımızı bilemezsiniz. Öyle bir şeylerle bakın. Öyle bir şeylerle karşılaşacağız ki bakın. Bak bu e, bakın bu çok değişik bir ada bak. Baştan başladı bak, daha çok var. Siz buna bakmayın. Bak bak bak. Baba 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 neler yazıyor. Ya Burak ve Zotay'ın Fanfinfon Parkı. Arzu ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Meşhur köpke balıklı sahil. Yusuf'un patladığı park. Zeynep'in Akif'e yalattığı park. Arion ve Emoç'un parkı şüpheli. Şurada ya oğlum bak şurayı. Bak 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 bak. Oğlum buradakiler Apo'yu bir bırakmamış. Apo. Apo. Aponlar. Heh. Çok güzel kanka. Kanka buraların öyle yazdıklarına bakmayın. Çok güzel yerler.
Baban kendini biraz fazla yordu. Ondan Pınar'cığım.
Niye diyorsun?
Rıza. Babacığım nasılsın?
Ne arıyorsunuz oğlum?
Rıza.
Ben haber verdim baba. İyi yaptın, sağ ol.
Efe'den haber yok mu?
Arıyoruz. Herkes arıyor. Az daha sık dişini.
Söylemesi kolay. Kaç gündür
Benim dalayarak Berat.
Tüm ekiplere yollarını resmi Şehrin tüm polisleri Efe'nin yüzünü ezberledi.
Sen... Arkadaşlar oğlum bunlar, bunlar ne ya? <laughs> Yanlış.
Yani Ayşecan, Tunç, Efe şimdi.
Çocuklarımıza musallat olan bir manyak var ve o bize istediği gibi işkence yapıyor ama biz ona hiçbir şey yapamıyoruz. Bu artık benim kanıma dokunuyor. Benim de.
Ee, müdürüm müdürüm. Vaktiniz var mı?
Tövbe ya, ne alaka şimdi.
Ne oldu?
Bu iki arkadaşın Cevher'i yakalamak için planları var. Size anlatmak istiyorlar.
Melih ve Şule'nin mi?
Evet.
Evet komiserim bizim.
Vallahi maç işte beni ikna ettiler.
En azından bir dinleseniz müdürüm. Anlatın bakalım. Çok korkuttun bizi.
Korkacak bir şey yok. Kalp krizi bulgusuna rastlamadım. Minör bir spazm atlatmış hastamız.
Arkadaşlar böyle bir şey çok değişik.
Dinlenirseniz daha iyi olursunuz. Bir de stresten uzak durmanız lazım.
Stresten uzak. Hmm.
Hmm, Turkish.
Anladım, tamam.
Geçmiş olsun.
Burası Sivas. Burası da Tokat, hayır burası Yozgat olması gerekiyor diyecektim, Yozgat.
Nereden
Allah aşkına Emre, niye dinlendin
Arkadaşlar ben
Ah.
nereliyim? Sorgunlu değilim.
Baba ne olur bir şey yapın, ben delirmek üzereyim.
Oğlum
Ha, Çekerekliyim ben.
Risk mi?
Dur lan.
Açıkçası benim de aklıma yattı.
Denemekle bir şey kaybetmeyiz müdürüm.
Çekerekliyim ben. Kardeş.
Müdürüm geçmiş olsun.
Baba iyi misin?
Şuralarda bir yerde bir köy olacak.
Yerinize torununuzu korumak için çalışsanız daha iyi olur.
Aslında bir planımız var. Hem de iyi bir plan.
Ha. Ee?
Neyse arkadaşlar öyle.
Aslanım yapmak istediğine emin misin?
Efe'yi kurtarmak için ne lazımsa yaparız baba, biliyorsun. Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Öyle öyle de çok tehlikeli bir iş.
Ben dikkatli olacağım baba, merak etme.
Durun lan, İstanbul'da neden şey yok? Beylikdüzü yok.
Yolcu dediğin adam tüm bunlara değer mi? Savcı?
Sen değil miydin yolcu saat tekrar çalışmaz mı diye soran?
Bana bu kadar verdi sen sor.
Burası neresi lan? Lan.
Hakları dert etme abi.
Lan burası benim oturduğum sokak.
Yolcu dediğin adam her şeye değer.
Hatta şurası da benim evim.
Senin için.
Şu an ben buradayım.
Yakında anlayacaksın değerini.
Demek Beylikdüzü burada.
Ne yolcuymuş arkadaş.
Abi haddim değil belki ama altıya fazla güvenmiyorum.
Ben kimseye güvenmem Selman. Bulmuşum bir manyak.
Dayı ya, bu adada kaldı gözüm.
İşime gelene kadar yanımda tutarım.
<laughs> Evet arkadaşlar, farklı farklı adalara bakıyoruz. Bu part geldi artık. Uzun videolarda böyle şeyleri görmeniz çok normal.
İlginç bir plan.
Yeni hizmetçiymiş Selman.
Evet.
Aysel nerede?
Abi Aysel hastalanmış, beni gönderdi.
Mutfağa abi. Buyur.
Ne taraf?
Heh.
Bu taraf.
Çin. Güney, Güney Kore'ye gitmem lazım benim. Şu adaya gideriz.
Ne hasta oldu?
Hmm.
Oldu birden Ferman abi.
Ferman Hazretleri gönderdi.
Kuzey Kore, Kuzey Kore, Kuzey Kore. Kuzey Kore'nin başkanı mıydı şey? Şu kötü pislik adam.
Hiç merak etme abi, ben iyileştim.
Şimdi Türkiye basmasın bunu.
Hem ayak altında da dolanmam öyle.
Oh.
İyi göreceğiz bakalım.
Şimdi bizim yeniden Türkiye'yi bulalım. Buradaymış.
Ateşe attınız beni komiserim. Niye olmasın ama, aferin sana. Bunlar çok tehlikeli adamlar. Koruyacaksınız beni değil mi?
Korkma korkma.
Yok.
Nasıl başına halledersin?
Konuş Çoban, konuş. Tam konuş.
Ee, nem, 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 nem.
Böyle böyle tehlikeli bir operasyona daha önce hiç katılmadı. Kızım becerikli bir polis. Bu görevi hakkıyla bitireceğinden eminim.
Arnavutköy.
Yani
Durun bekleyeyim mi?
Bizim de aklımız hep Efe'de. İnşallah plan işe yarar, siz de torununuza kavuşursunuz.
Neydi?
İnşallah kızım. İnşallah biter bu kabus da. İnşallah, inşallah, inşallah.
Kolay gelsin beyler.
Bakın.
Ali içeride mi?
Burada da
Dışarı çağırabilir misiniz?
Sultan Gazi.
Dışarı çıkamazsın.
Neden? İnanmıyorum. Ne yaptınız siz?
Mecbur kaldık.
Otursana.
Efe için geldim. Ne yapacağız Ali? Nasıl kurtaracağız onu? Hele sen bu haldeyken.
Nasıl yapacağız Ali?
Burası mı?
O arsa işi sana pahalıya patlayacak.
Lan.
Ben sana söyleyeyim. İnşaat sektörü kan ağlıyor. Sen ve yılan satacağım diye yutturdun. Hayır desen ki gidip Ege'ye otel dikeceğim. Bak sana ortak olurum. Ama bu konut işi yasak. Bence sen vazgeç bu sevdadan.
Ne yapıyorsun sen burada?
Haber alırım.
Haber
Ben bunu söylemedim.
Başlatma şimdi kazından. Mutfaktan çık bakalım. Gezme orada.
Tamam kardeşim ya.
Aracı hazırlıyorum. Cevherle
Dur bakalım.
Emrin olur abi.
Burası değil. Dur be.
Şule yerleştirdi vereceğim.
Demek ki hazırlığını iyi diyor.
Bakalım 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 bakalım.
Ali,
Bu ne lan?
seni almadan,
Ben zaten hiç güvenmedim.
almadan bitmeyecek değil mi?
Ben niye böyle bir şey yaptım?
O adam seni almadan bırakamayacak beni, değil mi?
Bir bildiğimiz vardı, onu da kaybettik ya.